Merhaba arkadaşlar, bir GameShifter.net oyun tanıtım videosuna daha hoş geldiniz. Ben Burak Bek. Bu videoda sizlere Orcs Must Die isimli oyunu anlatacağım. Sesim birazcık uykulu geliyor olabilir. Çünkü bir saat kadar önce uyandım ve saat şu an 6. Neden bu kadar erken kalktım hiçbir fikrim yok ama hazır kalkmışken bu oyunu da inceleyip aradan çıkarayım dedim ve kahvemi alıp işe başladım. Oyun hakkında söylemem gereken en önemli şey, oyun sadece bir günlüğüne Steam'de yaz satışlarından dolayı 3.74 dolar. Bu 3.74 dolarda ne kadar Türk lirasına denk geliyor derseniz 6.90 Türk lirasına denk geliyor. Yani düz hesap 7 lira. Bu oyun için değer. Daha önce oynadım mı? Bir yıl kadar önce, bir yıl olmasa bile 6-7 ay önce hani demosunu indirip oynamıştım. Gayet keyifli bir oyundu. Şu anda indirimde olduğu için hani hazır indirimdeyken size de oyunu tanıtayım, almak isteyen varsa alsın diye şu an bu videoyu çekiyorum. Hemen New Profile deyip buradan karakterimizin adını yazıyoruz. Yani profilimizin adını yazıyoruz. Bir de yazabilsem. <laughs> Beceremedim bir türlü. Daha büyükle yapalım. Hemen create deyip başlıyoruz. Tabii oyunun seslerini kısarsak hoş olacak. Umarım şu an her şey rahatlamıştır. <laughs> Biraz ben en iyisi müziği neredeyse tamamen kapatayım. Ses açık kalsın. Accept diyoruz. Back deyip play deyip oyuna başlayalım. Kahvemden bir yudum alıp başlıyoruz. Gördüğünüz gibi burada bize kontrolleri anlatıyor. Shift'e basarsak sprint, yani hızlı koşuyoruz. Space jump, WASD'de yönlendirme. E ile de bir şeyleri kullanmak ve yerleştirmek için E'ye basıyoruz. Onun dışında mouse'la da silahlarımızı kullanıyoruz. Oyun oldukça keyifli, grafikler çok iyi, third person oynanıyor, first person da oynanıyor yanlış hatırlamıyorsam. Amacımız bu bir çeşit tower defense. Orklara karşı bir yerleri savunuyoruz.
I've spent 300 years fighting for the Order.
Öyle demoları direkt geçeceğim.
It's all up to me now. Rest well, crazy old man.
F'ye basıp spellbook'umuzu açıyoruz.
First things first. Let's see what he left me in this spell book.
Aldığımız şeyleri de buradaki 4 tane slot yerleştirdik.
Kontroller oldukça zor şu an aslında. Buradan orklar gelecek bu arada. G'ye bastığım anda unleash etmiş olacağım. Hemencecik 4'e basıp şunu yere yerleştiriyorum. Bu ne işe yarıyordu hatırlamıyorum yalnız şu an.
This will be good.
Bu arada koyduğumuz tower'lar ya da engeller hepsini
They'll like this one.
belirli bir parayla koyuyoruz. Bu para da mouse ekranımızın sol alt köşesinde görünüyor zaten.
That's gonna leave a mark. How about some of this?
Neredeyse paramı da bitirdim böylece. Şu sanırım yavaşlatıyordu bu.
Here, Orky, Orky, Orky.
Ve arbaletimi, crossbow'umu çekip G'ye basıp horde'u salıyorum. <laughs> Hala gelemediler. Şöyle bir grafiklere bakacak olursak geliyorlar.
Here they come.
Oyun dediğim gibi 7 lira şu an, hani alıp keyifli ki oynayabilirsiniz. Şurada health potion var, onu da alayım.
Is that a liver?
Arbaletle nişan almak bir hayli zor bu arada.
Is that all you got? Ugh, what a mess.
Bu arada burada da okçularımız var. Orkların buraya gelmesini engellemeye çalışıyoruz.
This just doesn't seem fair.
İkinci dalga şimdi başladı. İkinci wave şimdi başladı.
That's gonna leave a mark. They'll never see this coming.
Bu arada şunu söylemem ki oynadığımız karakter gayet sarkastik, esprili bir karakter. Söylediği şeyler olaya komik açılardan bakıp eleştiriyor, eleştirmek üzerine.
Oh yeah!
Arbaletle nişan almak gerçekten zor.
Is that a liver?
Çünkü çok fazla tepiyor. Okçuma karışma. Umarım sıkmıyordur bu video sizi. Çünkü oyun bir hayli keyifli. Bu arada mouse sağ tuşuyla böyle süper vuruyoruz diyeyim size. Siz anlayın. Şöyle zıplatıyorum mesela elimdeki kılıçla. Ya da arbaletle attığımda sersemletiyor sağ tuşuyla. Ama enerjim bitiyor. Enerji de mana burada.
Or not to flee? That is a question.
Ah, okçum öldü. İşler ciddiye binmeye başladı. Oradaki okçum da öldü. Ben böyle benim tarafımdan biri ölünce çok üzülüyorum ya. <laughs> Şimdi çok kötü intikam almam lazım. Aa, bu arada benim de canım bayağı azalmış. Birazcık daha savunma koymak lazım etrafa.
<laughs> This'll be fun.
This won't hurt a bit.
Burada yeterli param var. Yeni hordumuz da, yeni wave'imiz de geliyor. Bunlar yaklaşmadan. Bu oyunda bu arada sadece tüm engeller, tower'lar falan bu kadar değil. Daha fazla tower çeşidi var. Ve ileride kendi okçularınızı kendiniz koyabiliyorsunuz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Eğer birazcık güveniyorsanız ve diğer videolarımı izlediyseniz kesinlikle tavsiye ediyorum. Ya umarım zaten 1-2 saat içinde bu video YouTube'da yayınlanır durumda olacak. Hani oyunun indirimdeki haline yetişecek. Böylece birkaç kişi de olsa bu indirimden yararlanırsa benim sayemde ne mutlu bana. Hop. Orada canım bayağı azaldı. Bir potion çıksa hiç fena olmaz hani. Oyunun kontrollerine gelirsek, kontrolleri biraz sıkıntı. Yani mouse sensitivity'sinde bir sorun var. Etrafınıza bakmak istediğinizde birden 360 derece dönüyor. 180 derece dönmek yerine. Arkanıza bakmak istediğinizde desem daha doğru olacak. Bu arada 3. wave de bitmek üzere.
Good times. Good times.
Artık kılıcımızı alıp oh, nereye kaçıyorsun? Dediğim gibi sesim uykulu gelebilir, kötü gelebilir. Bunun için üzgünüm. Çünkü bir saat önce uyandım. <laughs> Güzel bir dansla da oyunu bitirdik. Kahvem nerede? Ha. Buy upgrades deyip de buradan elimizdeki şeylerin upgrade'lerini alabiliyoruz. Bunlar için skull gerekiyor. Yani kuru kafa gerekiyor. Şuna continue, campaign, continue, stats. Statlarımıza bakalım neler varmış. Traplerimiz 50, trapler ve okçular 59 tane öldürmüş. Ben 47 tane öldürmüşüm. Rift points remaining. Rift point'ten kasıt ne bilmiyorum. Biggest kill streak. Arda arda 12 tane öldürmüşüm. Bu bana 5 tane kuru kafa kazandırmış. Arrow Wall. Şimdi buna Arrow Wall kazandım. Bunu da duvara koyuyorsunuz. Önünden oklar geçerken burada gördüğünüz sayı kadar ok fırlatıyor. Bu oyunda anlatılacak o kadar çok şey var ki ama her şeyi size gösterip hani tadını kaçırmak istemem. O yüzden kendiniz satın alıp oynamalısınız. Zaten indirimde 7 lira hiçbir şey. Hani sigara içiyorsanız bir paket sigara. Bir günlük sigara masrafı yani. Ve bu oyunun indie bir oyun olduğu için de desteklenmesini isterim açıkçası. Bir GameShifter oyun inceleme videosunun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım yararlı olabilmişizdir. İyi günler.